Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş yıldızlı otelin bir spa merkezini tanıtıyoruz. beş yıldızlı bir otele tatile geldiğinizde bir spa merkezi nasıl olur? S P A yani hamam saunası nasıl olur? Onu anlatıyoruz. Şimdi şöyle bir girişi, şöyle e, kapısından girdik spa merkezinin. Şu anda tabii otel boş. E, koronadan dolayı daha açılmadı, faaliyete geçmedi. Turistler de gelmediği için. Hemen şurası arkadaşlar, karşıda gördüğünüz beyaz yer resepsiyon. Bu tarafta arkadaşlar ücretsiz alan. Yani e, müşterilerin, otel müşterilerinin ücretsiz bir şekilde gelip kullanabileceği bir alan burası. Kabinler var. Bay bayan kabinleri şöyle gösterelim. Burası e, erkek kabini. Buradan çıktık. Kabinler, lavabosu, ücretsiz alan. Aynı şekilde bayan kabini de bura, burası arkadaşlar. Şu Budamızı gösterelim, heykelimizi. Tablo öyle. Ee, bir tane buhar odası var arkadaşlar burada. Onu geçtik. Ücretsiz alanda şu anda ne var? Ee, ışıklar kapalı. Video tam olarak net çıkmayabilir. Sauna var. Ee, hemen duşlar var yine. Işıklar kapalı olduğu, olduğu için pek net çıkmayabiliyor arkadaşlar. Ee, relax alanı ama tam belli değil maalesef. Hamamı var arkadaşlar. Şöyle ücretsiz alan hamamı gösterelim. Tabii şu kurnalar falan hepsi şu anda ters çevrilmiş. Bunların hepsi düzeltilecek. Ee, göbek taşı burası. Hamam göbek taşı. Kurnalar. Şöyle giriyoruz. İki tane ayrı oda var. Hemen bir tane daha burada var. Burası ücretsiz alan. Yukarısında led aydınlatmaları var. Neyse buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen şuraya bir tane ayna yapmışlar. Saunalar kapalı şu anda. Açık değil. Daha otel çünkü faaliyete geçmedi. Buradan çıktık arkadaşlar. Geliyoruz. Şimdi e, ücretli alana doğru geçiyoruz. Şurada gene heykellerimiz var. Burası resepsiyon arkadaşlar. Yönetim ofisleri. Resepsiyon burası. Burası staff, karşıda gördüğünüz yer. Personellerin dinlenme alanı. Heykellerimiz. Şurada e, cilt bakım malzemeleri falan var. Burası da bir stand. Camlı. Havuzlar arkadaşlar kapalı. Şu anda yağmur havuzu gibi e, sular geliyor ama şu anda sigortalar kapalı tabi.
Şurada koltuklar, müşterilerin hemen resepsiyonun karşısında gelen müşterilere e, spa içeriği, masajlar hakkında bilgi veriliyor. Bir masaj odasına girelim arkadaşlar. Evet, şöyle klasik bir beş yıldızlı otelin masaj odası burası. Masaj yatağı, hemen e, tablosu, şöyle sade ve e, şık, e, loş bir aydınlatma var arkadaşlar. Buradan çıkalım. Yine şu anda ücretli alanın e, kabinlerine geldik. Burada da iki kabin var. Bay hem bayan. E, sağdaki bayan, soldaki bay. Baya giriyoruz. Şu an tabi boş. Dolaplar arkadaşlar bunlar. İçlerine müşteriler elbiselerini koyabiliyor. Şifreli, kilitli dolaplar. Bayağı bir kaç tane dolap var? Bayağı bir yirmi altı tane dolap var. Hemen sehpası, aynaları, fön makineleri var arkadaşlar. Aynalar var. Buradan hemen şurada bir tane lavabosu var, duşu var. Işıklar bir bakalım. Evet. Işıkların hepsi tam yanmıyor. Hemen yan tarafında da yine aynı şekilde burası da bayanlara ait. Yine kabin, soyunma odası, duşu falan var arkadaşlar burada. Geçtik burayı da. Şimdi devam ediyoruz. Spa merkezi biraz büyük arkadaşlar. Gez gez bitmiyor. Yine bir masaj odası daha. Bu da bir heykel. Böyle obje. Buraya geldik arkadaşlar. Burası tuz odası. Ee, deniz suyu konuluyor. Arkada cihazı var bunun. Makinesi var. Açıyoruz şöyle. Şöyle. Tuz odası arkadaşlar burası. Şöyle beyazdır. Makinesinden açılıyor arkadaşlar. Deniz suyu konuluyor bunun içerisine. Işık rengi değişiyor kendiliğinden falan bir şeyler oluyor. Şöyle. Neye iyi geliyor arkadaşlar? Astım, bronşit, işte e, nefes almaya falan iyi geliyor bu. İki tane duş var, ortak duşlar. Burası da arkadaşlar tuz odasının makinesi. Açılıyor. İçeriden deniz suyu falan katılıyor, bir şeyler değişik. Yağmur odası arkadaşlar burası, işte tam faaliyette değil. Ee, bastığınız zaman yağmur geliyor. Böyle. Burası da relax barı arkadaşlar. Müşterilere çay kahve veriliyor burada. Relax bar. Şöyle tekrar gösterelim. Girişten başladık. Ücretsiz alana tanıttık. Relax Ücretsiz alanımızı tanıttık. Relax bar. Hemen karşısında akvaryum var arkadaşlar. Akvaryumun boyu bayağı kaç? yedi sekiz metre var ya. Büyük bir akvaryum var hemen karşıda. Şu anda balık yok. Ee, temizliği falan yapıldı. İçinin dizimi, taşlar, her şey yapıldı. Daha otel açılmadığı için balıklar gelmedi arkadaşlar. Süs balıkları var ufak ufak. Ee, <coughs> kısaca akvaryumu tanıtalım. İçinde mercanlar var arkadaşlar. Plastik süs bitkileri var. Şu dipte gördüğünüz beyaz kumlar, e, deniz kabuğu, ezilmiş deniz kabukları. Artık bir şeyler daha var onun içinde, tam karışımını bilmiyorum. Mercanlar var. Kırmızı mercan, beyaz mercanlar. Şunlar mercan arkadaşlar. Kırmızı ve beyaz mercanlar var. Şöyle gösterelim. Şunlar plastik süs bitkisi. Motor çalışıyor. Şu anda hava veriyor. Sadece şunun tek eksiği şu anda balıklar yok arkadaşlar. Balıklar da gelince gayet şık ve güzel bir akvaryum. Şöyle uzaktan gösterelim. Evet. Geldik masaj odaları arkadaşlar. Bu alan artık ücretli alan. Komple masaj odaları buralar. Bu açılmadı. Kapılar açalım bir tanesini. Şöyle masaj yatağı tam gözükmüyor. Çünkü loş bir ışık var arkadaşlar. Olması gereken bu. Lavabosu, duşu. Profesyonel bir e, otel arkadaşlar. Spa merkezi burası. Antalya'da beş yıldızlı bir otelin profesyonel bir spa merkezi. Yine masaj odaları var, devam ediyor. Ee, burası da V I P masaj odası. Şöyle tanıtalım. Evet, jacuzzi falan var burada. Aydınlatma çok iyi olmadığı için arkadaşlar, e, görüntü olarak biraz çıkacak. Çünkü daha tam bütün ışıklar açık değil. Burası Bali. Şöyle yatak yerde. Çocuklar için falan. Bali masajı. Masaj çeşitleri var arkadaşlar. Relax masaj. Böyle bir koridorda. Hemen karşımıza masaj odalarında geçtik. Karşımızda bir tane daha akvaryum var. Bu ikinci akvaryum. Yine bunun da şu anda bakımları yapıldı. İçinin temizliği yapıldı. Tekrardan taşları falan döşendi. Mercanlar döşendi. Yapay süs bitkileri döşendi. Yakından gösterelim. Evet, havası, motoru, her şey çalışıyor. En üstte görülen beyaz şeyler mercan arkadaşlar. Onun altındakiler de taş. En altta gördüğünüz deniz kabuğu, ezilmiş, parçalanmış, kırılmış deniz kabuğu. Altından havalar, hava kabarcıkları çıkıyor. <clears throat> Ee, içinde de filtreler var. yedi sekiz tane büyük filtresi var. Üstünde akvaryumun üstünde motoru falan var. Bunu geçtik arkadaşlar. Burası da relax. Müşterilerin masajdan, hamamdan, keseden, köpükten çıktıktan sonra dinlendiği relax e, alan burası. Yataklar var böyle tek kişilik. Bunu da geçtik arkadaşlar. Gelelim buranın e, burası saunası var. Kapalı şu anda. Açık değil. Bunu geçtik geçtik. Hamama geldik arkadaşlar. Burası da ücretli alan hamamı. Yine aynı şekilde burada da iki göbek taşımız var. Burası biraz daha profesyonel, biraz daha büyük. Kurnalarımız var. Tabii bunların hepsi düzeltilecek daha. Tam olarak faaliyette değil şu an. Geçtik, bir göbek taşımız daha burada var arkadaşlar. Bakır kap. Şöyle gösterelim. Yukarıdaki aydınlatması, ışığı. Odası var arkadaşlar. Hepsinin bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane odası var hepsinin. Ayrı ayrı. Şöyle bir tanesini gösterelim. Şöyle tam gözükmüyor arkadaşlar. İşte burası da böyle bir şey. Burası da re-, relax, dinlenme alanı. Çıkalım arkadaşlar buradan. Yine müşterilerimizin oturması için alandaki genel koltuklarımız. Geçtik. Bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, Spa'nın arka bahçesine çıktık. Evet, güzel bir yeşillik alan burada. Hem e, otel müşterilerinin, turistlerin dinlenmesi için e, masajdan veya kese köpükten sonra isterlerse veya öncesinde veya sonrasında hiç fark etmiyor. Çıkıp sigaralarını içe-, içebildikleri, çaylarını kahvelerini de isterse içebildikleri alan. Bali evleri var arkadaşlar, işte şöyle çıkıyoruz. Hem personelin dinlenme alanında aynı şekilde personel de çıkıp çayını sigarasını burada içebiliyor. Sigarayı tasvip etmiyoruz. Kullanmayın, kullandırtmayın. Hem sağlığınıza hem cebinize zararlı. Böyle yeşillik güzel bir alan. Otelin hem arka bahçesi hem spa'nın arka bahçesi. Bu da otelin üstü arkadaşlar. Otel bayağı bir büyük bir otel işte. Bayağı bir büyük bir otel. Ee, bu kadar arkadaşlar benim tanıtacağım. Gidiyoruz şöyle. Otelin yangın merdiveni burası. Şurada hemen kedi kulübeleri var. İki tane kedi kulübesi var. Onları da gösterelim hazır elimizdeymişken.
Geldik geldik. Hop, kedi kulübelerimiz. Işıktan şu anda tam gözükmüyor olabilir. Yine e, yemek kapları falan doldurmuşlar otel görevlileri. Güzel bir kulübe yapmışlar ikisine. Ev yapmışlar. Burası da böyle bir alan. Devam ediyor. Otelin diğer bölümlerine geçiyor arkadaşlar. Buradan yol e, plajına doğru çıkıyoruz. O tarafları da daha sonraki videolarımızda tanıtacağız inşallah. Teşekkürler. Abone olmayı ve izlemeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.